Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Peros'un e, şu şekilde renkli çamaş, e, çamaşırlar için sıvı deterjan. E, fiyatı ise bunun doksan dokuz lira elli kuruş. Bunlar bu şekilde üç litrelik oluyor ve burada böyle farklı olanı var. Bunlar da narin e, yünlüler için olanı var arkadaşlar. Ve e, fakir parket var şu şekilde. Bu da parkeler için bir litrelik, fiyatı yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ahşap temizleyici ve V C bloklar var. Şöyle Domestos. Bunların da e, ikili olarak satılıyor. Fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Ve burada da şöyle desenli peçeteler var arkadaşlar. Şu şekilde e, softunmuş. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve Eco markasının şöyle mavi peçeteleri var şu şekilde. E, fiyatı on altı lira elli kuruş ve temizlik bezleri var. Mikrofiber temizlik bezleri. Fiyatları ise otuz dokuz lira ve burada da şöyle ikili mikrofiber temizlik bezleri var arkadaşlar. Bir adet e, temizlik bezi, bir adet cam bezi. Fiyatı ise otuz dokuz lira ve çekmece kokusu var şu şekilde. E, dolap kokuları için şu şekilde farklı farklı kokuları da var tabii ki. Şöyle e, Akdeniz esintisi. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle desenli bulaşık süngerleri var. E, bunların da fiyatları yirmi beş lira ve e, Jembili'nin şöyle üçlü ıslak mendilleri var arkadaşlar. Fiyatı kırk iki lira elli kuruş ve burada da şöyle elmalı Solo'nun şöyle elma ve e, karbonatlı olanı var şu şekilde. Fiyatı on sekiz lira elli kuruş ve porçöz var. Şu şekilde banyo. Bunu da göstereyim sizlere bu şekilde. E, fiyatı ise bunun otuz altı lira yetmiş beş kuruş. Bunlar e, yedi yüz elli milimlik ve Duo'nun şöyle leke çıkarıcı var. Şu şekilde. Bunlar da bir litrelik, pardon yedi yüz elli milimlik. Fiyatı otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. E, bu şekilde ve Porçöz'ün şöyle mutfak var. E, bu da bu şekilde. Bu da otuz altı lira yetmiş beş kuruş. Hem banyo hem mutfak ve Duo'nun Arap sabunu var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da e, bir litrelik oluyor. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise yirmi beş lira elli kuruş ve V C aktif köpükler var. Şu şekilde. E, bunların da fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da temizlik bezleri var beşli olarak. E, bunlar da bu şekilde.
Fiyatları ise seksen beş lira bir fiyatı var ve şöyle bir göstereyim. Ee, bunlar da Fairy'nin bulaşık makine tableti var. Platinum e, tablet seksenli, fiyatı dört yüz elli lira bir fiyatı var ve renkli süngerler var. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyat yirmi iki lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da Dove markasının duş jelleri var şu şekilde. Bunlar da dört yüz elli milimlik oluyor. Fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Angel'in şöyle nemlendirici e, kremi var. Pardon, e, Elsev'in. Fiyatı ise bu saç maskesiymiş. Fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle e, deodorantlar var. Şu şekilde. Fiyatları altmış beş lira bir fiyatı var. Bu şekilde ve e, diş macunu var. Bunların da fiyatları otuz beş lira ve Sleepy'nin bir numara normal e, petleri var. Bu e, bir numara oluyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle e, Sleepy'nin seksenli olanı fiyatı kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Sek markasının sıcak çikolatası var. Kakao e, şöyle fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş ve Tat markasının şöyle domates salçası var. Fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş ve Cem markasının da şöyle yeşil zeytinleri var. E, fiyatı doksan beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da Saban markasının şöyle nohutları var. Fiyatı doksan yedi lira. Bunlar iki buçuk kilo oluyor. Ve burada da şöyle Barilla'nın makarnaları var. Ee, şöyle midye ve deniz kabukları, fiyatları ise yirmi üç lira. Pastavilla'nın şöyle makarnaları var. Kalem, burgu makarna ve şöyle mantı makarnası, kelebek makarnası var. Ee, şöyle kalem kesme ve tel şehriyeleri, fiyatları ise on dokuz lira, beş yüz gramlık oluyor. Ve burada da şöyle e, Şifa Baba süt reçelleri de var. Şu şekilde fiyat otuz iki lira elli kuruş e, bir fiyat var. Ve burada da e, saklama poşetleri var. Dolap saklama poşetleri Cloprax'ın yüz yirmili fiyatı kırk beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle süzme çiçek balları var. E, iki yüz otuz milimlik fiyatı ise yirmi otuz dokuz lira elli kuruş ve e, Duru markasının chia tohumları var. E, fiyatı on üç lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var ve Mutlu makarnasının şöyle e, gurme makarnalar, midye makarnası var arkadaşlar. Ve deniz kabukları fiyatları on sekiz lira. E, pardon, e, Evet, fiyat on dört lira elli kuruş bir fiyatı var ve Filiz markasının bukle makarnası var. Şu şekilde yumurtalı oluyor bunlar. Fiyatları ise on altı lira elli kuruş. Bunlar üç yüz elli gramlık. Ve burada da şöyle e, göstereyim. Bunlar da yer fıstıklı, e, soslu yer fıstıkları. E, fiyatları şu anda evet yirmi üç lira elli kuruş bunların fiyatları arkadaşlar şu şekilde. E, bunlar da bu şekilde böyle ve burada da Of Çay'ın tiryakisine var. E, yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Efor markasının çayları var. Şöyle. Fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Ve Jagos markasının filtre kahvesi var. Fiyatı yetmiş altı lira elli kuruş. Ee, burada da Ülker'in rulo katları var. dokuz kat. yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da pastiller var. Ee, Boğaz pastilleri. Şu şekilde farklı çeşitleri var. yirmi dört adet var içinde. Fiyatı yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Pratik filtre kahveleri var. Şu şekilde Cafe Krom'un e, fiyatı ise beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle yer fıstıkları var arkadaşlar. Şu Züber, e, Züber markasının üçlü olarak satılıyor. Fiyatı yirmi üç lira elli kuruş bir fiyatı var ve susamlı krokanlar var. E, bunların da fiyatı on dokuz lira elli kuruş ve hurma barları var arkadaşlar. Bunlar Züber markasının e, şeker ilavesi şu şekilde, fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Fiskot'un susamlı krokanları var. E, fiyatı on dokuz lira elli kuruş e, bir fiyatı var ve burada da şöyle e, fındıklı e, çikolatalı sütler var. Laktozsuz. Fiyatları ise kırk dokuz lira e, bir fiyatı var. Nugo'nun şöyle Fisko Birlik fındık kreması var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş ve nehir e, pardon nohut e, çıtır nohutlar var. Şöyle bir bakayım hangisi oluyor. Evet, bunu göremedim. Kaju var. Şu şekilde kajuları göstereyim sizlere. E, fiyatları otuz beş lira. Bunlar yüz gramlık oluyor ve kavrulmuş e, badem içleri var. Fiyat otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. E, bu şekilde arkadaşlar. Ve bakalım burada da şöyle fındık var. Nutmaster'ın e, kavrulmuş tuzlu leblebiymiş pardon. E, fiyatı yirmi bir lira bir fiyatı var. Ve nohut cipsleri var. E, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Burçak tahıllı patlaklı susamlı haşhaşlı oluyor. Bunlar da üçlü paket. Fiyat otuz iki lira ve paylaşma gofretler var arkadaşlar. Çikolatalı fındıklı barlar. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle kuşburnu marmelatı var. Ee, bu şekilde fiyat otuz dokuz lira elli kuruş. Demleme çaylar var. yirmili olarak fiyatı beş buçuk lira. Ee, ve burada da mor unlar, mora unlar var arkadaşlar. Sarı un var. Ee, şu şekilde farklı farklı un çeşidi var. Ee, mor, mor unu da var. beş yüz gramlık fiyat on yedi lira elli kuruş. Ve burada da Nescafe, Nescafe Gold filtre kahvesi var. Fiyatı ise elli dokuz lira ve burada da glutensiz keçi boynuzu e, unları var. Fiyatları on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Meyveli barlar var şu şekilde. Fiyat otuz dokuz lira elli kuruş ve e, Dost markasının e, bademli içeceği var. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Bunlar bir litrelik oluyor ve sıcak çikolata tozu var. Şu şekilde Kafe Krom'un fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş ve burada da şöyle e, göstereyim. Salep var. Salep tozu. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bir litrelik, fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş ve burada da e, erik var arkadaşlar. Ekstra yumuşak e, erikler şu şekilde. Fiyat otuz dokuz lira elli kuruş ve burada da şöyle kayısı da aynı şekilde var. E, bakalım başka. Evet, fiyatları ise elli, e, otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, bunlar da yer fıstıklı çikolatalı drajeler, fiyatları on üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Eti'nin şu şekilde e, kakaolu müsli ince öğütülmüş yulaf var. Fındıklı kakao çekirdeği ve kakao, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş, iki yüz elli gramlık vişneli kakaolu hurma topları var ve burada da şöyle çilek topları da var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Siyah Marmara Birlik siyah zeytinler var. sekiz yüz gramlık. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş ve kakao fındık kreması var. Şu şekilde fiyatı doksan iki lira elli kuruş. Bu da yedi yüz gramlık. Fındık kremaları var. üç yüz seksen gramlık. Fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş ve burada da Seymen markasının şöyle reçel çeşitleri var. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Torku markasının şöyle tahinleri var. üç yüz elli gramlık, fiyatı kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve Torku markasının şu şekilde üzüm pekmezi var ve dut pekmezi var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları kırk altı lira elli kuruş bir fiyatı var ve şu şekilde de E, Eti Burçak'ın şöyle göstereyim. Bunlar da tuzlu zeytinli. Fiyatları yirmi beş lira. Ve burada da şöyle tahıl patlaklı kakaolu bisküviler var. Burçak markasının fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Ve Milka'nın şöyle çikolataları var fındıklı. Onları da şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, iki yüz yetmiş gramlık fiyatı altmış iki lira elli kuruş. Ve Bebeto'nun şöyle yumuşak şekerleri var. Fiyatı kırk üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Kastamonu e, helvaları var. Çekme helvası. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle vanilya kremalı kakaolu bisküviler var. Şu şekilde fiyatı yetmiş beş lira. Ve kutu gofretler var. E, Fiskos markasının fiyatı elli dokuz lira. E, Züber markasının meyve topları var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle e, Züber markasının kolajen protein barları var. Tane fiyatı yirmi üç lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Ve Torku markasının helvaları var. Şu şekilde sade ve kakaolu helvaları var. Fiyatları yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle fındıklı çikolatalı barlar var. E, fiyat otuz iki lira elli kuruş ve kolay hamur var. Şu şekilde e, Yuva markasının fiyatı dört lira. Ve burada da şu şekilde göstereyim, Antep fıstıklı bitter çikolatalar var. Fiyatları yirmi altı lira. Bunlar böyle çilekli oluyor. Ve burada da karpuzlu naneli şek-, e, sakızlar var. Fiyatları ise on dokuz lira. Ve gofretler var. Şöyle küp gofretler. Fiyatları e, otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve haşhaşlı kakaolu kurabiyeler var. Fiyatları on sekiz lira. Ve protein e, şöyle cipsler çeşitleri var. Şu şekilde e, fiyatları ise on beş lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.